Selamlar ahali, ben Mythical Merchant. Bugün Curse of Strahd'da Amber Temple'da son bölüme geldik. Artık özel olaylardan bahsedeceğiz. Bunu kendisi ayrı bir şekilde anlatmak istedim bu durumu. Çünkü gerçekten işimize yarayacak güzel roleplay anları veya combat anları çıkabilir. Bununla alakalı uzunca taktik vermek istedim. Önerilerimi yapmak istedim. Tabii ki de bunları alıp değerlendirmek, değiştirmek, istediğiniz gibi yapmak size kalmış. Oyun sonuçta sizin oyununuz. Curse of Strahd'ı anlatırken şöyle yapın, böyle yapmalısınız falan gibi söylüyorum ama tabii ki de bu sizin oyununuz. Dediğim gibi yazılana bağlı kalmak zorunda değiliz. Ben şahsen birçok yeri değiştirdim. Eğer ki onu da izlemek istiyorsanız Kanlı Tebessüm adında Curse of Strahd podcast'imiz şu anda yayında. Buna ek olarak gelip bize Discord'dan <laughs> konuşamadım sorular da sorabilirsiniz. Ve destek olmak istiyorsanız yaptığım şeye devam etme konusunda beni heveslendirmek veya beğeniyorsanız aşağıya Patreon linkini de koyacağım. O linkten de bana destek olabilirsiniz. Şimdi Special Events kısmı Amber Temple başlayalım. Neyin nesiymiş, nedenmiş, ne kadar güzelmiş. Bunları anlatalım. Rahadin's Prayer diyor. İlk olayımız bu. Rahadin buraya gelebiliyor ve şöyle onun resmini de açalım. Şöyle şu tarafa koyalım. Şimdi Rahadin gelip burada bir dua edecekmiş. Strahd'ın sağ kolu kardeşim dediği Rahadin Kehribar Tapınağı'na geliyor ve Sırlar Tanrısı ile Strahd'ın anlaşma yaptığını düşünüyor, buna inanıyor demiş burada bize. Ben Strahd'ın vampirle anlaşma yaptığını bildiğini düşünüyorum Rahadin'in. Kendisini bu işkenceden kurtarmak için, yani Strahd'ı şu anda bulunduğu hapishaneden kurtarmak için bir dua etmek istiyor ve Amber Tapınağı, bu Kehribar Tapınağı geliyor. Geçit boyunca bir hayalet ata binerek, yani onun bildiğimiz gibi bir büyüsü var. Birazdan kendi karakter statlarını anlatırken onu da anlatacağım. Şurada gördüğümüz Phantom Steed var. Phantom Steed'ine binerek Rahadin geliyormuş buralara. Ve buraya geldikten sonra içeriye giriyor. İçeriye girip yürüyor ve bu büyük heykelin karşısına kadar geliyor. Dizlerinin üstüne çöküyor. Buradaki hiç kimse ona zarar vermiyor. Hem Flame Skull'lar onu tanıyor, hem Exat Hunter onu tanıyor, hem Arcanaloth onu tanıyor. Rahadin canlı bir kurbağa çıkartıyor ve canlı kurbağayı kurban olarak yutuyor ve sır tanrısına yakarış sunuyor. Diyor ki işte Strahd'ı bu kötülükten, gazaptan sal artık, bırak, sana yalvarıyorum falan gibisinden bir durum söz konusu. Tabii ki de aslında Strahd'ı buraya kapatan Dark Powers, karanlık güçler başka. Amber Temple'daki Vestige'lar başka. Rahadin burada bize demiş ki Strahd'ın karakterlerle canı istediği zaman ilgileneceğini biliyor diyor. Yani gelip karakterleri öldürmeyecek ki zaten karakterler buraya geldiğinde 9 seviye olacaklar. Kalıcı bir hasar vermeyecek diyor. Ki benim şahsi fikrim Rahadin burası için çok gecikmiş bir karakter eğer savaş için ölmesi ile alakalı bir planınız varsa. Ve yakalanmak yerine ölmeyi tercih edeceğini söylemiş Rahadin'in. Hiçbir şekilde buraya niye geldiğini söylemek istememiş. Hangi amaçlarla buraya geldiğini söylemek istememiş. Eğer ki ona karışmazsa hiç kimse tekrardan ata binecek ve Castle Ravenloft'a dönecek. Şimdi bu Phantom Steed ile alakalı olarak şöyle bir şey söz konusu. Rahadin Phantom Steed'i içeriye sokacak mı? İçeriye sokarsa karakterlerinizden kaçma şansı olabilir. Çünkü burada diyor ki the creature uses statistics of the riding horse except it has a speed of 100 feet. Yani 100 feet hızlı bir şekilde kaçabilen bir atmış buradaki at. Ya da Strahd'ın atı Nightmare ile gelecek mi? Ben Rahadin'in Strahd'ın atı Nightmare ile gelmesi fikri daha pozitif bakıyorum. Çünkü Nightmare ile Ethereal Plane'e girebilir. Savaşacağı zaman hızlı bir şekilde buradan kaçabilir. Rahadin'in ölmesi için buranın çok pozitif, iyi bir yer olduğunu düşünmüyorum. Keza şimdi bildiğimiz gibi karakterlerimiz birçok şekilde Strahd'ın akrabalarından birilerinin bu topraklarda olduğunu öğrenebilirler. Madame Eva'nın Strahd'ın akrabası olduğunu bir şekilde öğrendilerse. Bununla birlikte Arabel'in Strahd'ın akrabasının soyundan, Madame Eva'nın soyundan geldiğini öğrendilerse ve Rahadin'i ikna etmek isterlerse ne yapabilirsiniz? Örneğin derlerse ki ya bak Rahadin, biliyorum Strahd'ı kurtarmak istiyorsun bu azabından ama bunun tek bir çaresi var. Dışarıya çıkması değil, ölmesi. Strahd'ı öldürmemiz için bize yardım et. Rahadin dedi ki ben Von Zarovich soyuna, yani Zarovich soyuna kesinlikle atadım kendimi ve Zarovich soyunun son varisi de Strahd olduğu için o ben ölmeden işte ölene kadar onu savunacağım falan. Hayır öyle değil. Arabel diye bir kız var. O Strahd'ın yerine geçebilir diye belki karakterleriniz Rahadin'i ikna edebilirler mi? Bu konuşmaları yapabilirler mi? Bu bence çok güzel bir şey. Rahadin'i kendi yanlarına çekmekle alakalı olarak. Rahadin'in ikinci bir planı olabilir. Eğer ki Rudolf Van Richten yanlarındaysa Rahadin Strahd'ı dışarıya çıkartmak için derinlemesine karmaşık bir plan yapabilir. Örneğin Van Richten'in Ring of Mind Shielding diye bir itemi var. Şimdi Ring of Mind Shielding'e baktığımız zaman bu diyor ki bize "If you die while wearing this, your soul enters it unless it already houses a soul." Yani birisi öldüğü zaman ruhu bu yüzüğün içine giriyormuş. Benim Rahadin'in zeki olduğunu, bu kadar yıllardır savaşçı olduğunu ve böyle bir yüzüğü muhtemelen gördüğünü, bildiğini düşünüyorum. Buna ek olarak bilmiyorsa bile karakterlerinize bir öneri yapabilir. Diyebilir ki Strahd'ın ruhunu bir şeyin içine almamız gerekiyor. Strahd'ın ruhunu yakalamamız gerekiyor. Ancak ondan sonra onu öldürebiliriz deyip karakterlerinize yalan söylemeye çalışabilir. Rahadin'in Deception'ı çok iyi olmadığını tahmin ediyorum. Intimidation yüksek. Evet. Deception artı 8. Eğer ki başarılı olursa, karakterlerinizin insight'ına karşı gelebilirse ona inanacaktır oyuncular, karakterler ve ona göre oynamak gerekecek. Bir yüzük lazım. Ring of Mind Shielding. Van Richten'de bu yüzük var. Karakterleriniz Van Richten'den bu yüzüğü alabilir. Rahadin'e verirlerse Rahadin der ki okey, ben bu yüzüğü Strahd'a vereyim. Strahd öldükten sonra Strahd'ın ruhu bu yüzüğün içine girer. Rahadin herkese teşekkür eder. Yüzüğü alır ve Barovya'dan dışarıya çıkabilir. Soru işareti. Acaba olabilir mi?
Buna izin veriyor musunuz? Siz DM olarak Dark Powers buna izin veriyor mu, karanlık güçler? Sonuçta hepsini siz kontrol ediyorsunuz. Strahd dışarıya çıkabilecek mi, çıkacak mı? Oyuncular bunu ne zaman anlayacaklar? Van Richten işte Strahd yüzüğün içine girdi. Rahadin yüzüğü aldı, kaçması gerekecek. Oyuncular bunu bir yerden sonra ancak Strahd ölecek. Yüzük tık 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 sallanacak, yere düşecek. Ting ting ting. Rahadin gidip alacak, takacak, teşekkürler deyip çıkıp gidecek mi? Nasıl olacak? Genel olarak Strahd'ın istatistiklerine de bak, Rahadin'in istatistiklerine de bakalım. Stat karakter statına da bakalım nasılmış. Şimdi Wood Elf'ten geldiği için teknik olarak 35 feet bir hızı varmış Rahadin'in ve Elf özelliklerinin yanı sıra Fey Ancestry, Innate Spellcasting, Mask of the Wild. Deathly Choir diye bir özelliği var. 10 feet yakınındaki birileri Rahadin'in eğer ki Mind Blank büyüsü ile korunmuyor ise, ki birçok karakter böyle olacak, eğer ki karanlık hediyelerden birini kabul etmedilerse. Rahadin bonus action olarak o kişiyi çığlıklar duymasına zorlayabilir ve bu çığlıkları duyan kişi DC 16 Wisdom Saving Throw atacak. Bu çığlıklar Rahadin'in daha önce öldürdüğü ruhların çığlıkları ve 3d10 Psychic Damage alacaklar başarısız olurlarsa. Ama 16 Wisdom Save'i geçerlerse, yakalarlarsa ve geçerlerse yarısı kadar hasar alacaklar demiş. Bununla birlikte Rahadin burada ölmek istemeyecek ama yakalanmak da istemeyecek ve hızlı birisi. Birincisi Misty Step kullanabiliyor Rahadin. Tabii ki de şu anda çok yüksek ihtimalle sizin karakterlerinizin counter spell'i olacaktır. Ve eğer ki Rahadin ilk başlarda buraya geldiyse karakterleriniz counter spell atıp Rahadin'i kilitleyip kaçmasına engel olup işte koşarak kaçamayacak, çok yüksek ihtimalle yakalayacaklardır onu. Ona engel olacaklar ve öldüreceklerdir. O yüzden Rahadin'i Amber Temple'da karakteriniz keşfettikten dinlenmeyeden hemen önce gelebilir mesela. Bakın spell slotlarını harcadılar mı? Diğer karakterlerinizin kaç tane spell slotu kaldı vesaire. Rahadin öyle hemen hızlıca gelip kolay bir karşılaşma olmamalı. Çünkü Strahd'ın sağ kolu yani sonuç olarak. Kaçmak isteyecekse action olarak disengage, sonra hareket edebilirsiniz. Yanında hiç kimse yoksa direkt action'ı da dash alıp koşup hareket edebilirsiniz. Böylece 70 koşacak çünkü hızı 35. 70 koşacak, sonra ışınlanacak Misty Step'le ve oradan hızlıca kaçacak. Eğer ki savaşması gerekiyorsa Rahadin'in öncelikle 3 ataklı bir action'ı var. Bu action'ı aldığı zaman, atak action'ını aldığı zaman Scimitar ile 3 defa saldırabiliyormuş. Scimitar'ı artı 10 ile vuruyor ve bir de 6 artı 6 slashing damage vuruyormuş. Garanti olarak vurmasına rağmen hasarı çok yüksek değil. Bana kalırsa komik bir hasar. Buradaki 3'te 10 hasarı birer birer bölebilirsiniz eğer isterseniz. Bonus action'ını başka bir şekilde kullanmak istiyorsanız. Her bir hasarını 1d6 artı 6 slashing. Buna da ek olarak 1d10 psychic yaparsanız her vuruşuyla psychic vurabilir Rahadin. Bir de armor'u 18. Rahadin öyle kolayca vurulabilecek birisi olmamasına rağmen Eğer ki istiyorsanız kendisini korumasına yönelik bir iki spell de verebilirsiniz. Tabii ki bu size bağlı. Magic Weapon castlemesinin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Artı bir hasara veya damage vurmak için ihtiyacı yok. Phantom Steed'i daha önceden castlenmiş olması gerekiyor. Çünkü zaten onunla birlikte buraya gelecek. Eğer ki Strahd'ın atıyla geldiyse, Nightmare ile buraya geldiyse kaçması kolaylaşacak. Buraya bir ek daha söyleyeyim. Passive Perception'ı 21 Rahadin'in, yani ona yaklaşmak, gizli bir şekilde yaklaşmak çok kolay olmayacaktır. Bir de dışarıda kar yağışı olduğunu tekrardan hatırlatalım. Mask of the Wild sayesinde Rahadin direkt kara çıktığı zaman gizlenebiliyor. Dışarıya çıktığı zaman gizlenmeyi deneyebiliyor. Yani dışarı çıkar çıkmaz birkaç adım attıktan sonra Rahadin stealth alacak ve stealth'i de artı 14 büyük ihtimalle kaçacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Rahadin'i anlattığımıza göre bir de Kasimir Velikov'a gelelim. Diğer özel olayımız Kasimir Velikov. Kendisinin şöyle bir resmi var. Şu İzek arkadaki Kasimir Velikov. Şöyle iyice öne alayım Kasimir'i. Şimdi Kasimir'in karanlık Dark Gift ile alakalı bize bir yazı vermiş. Area X42'deki Zudun'un Dark Gift'ini kabul edecekmiş Kasimir. Şimdi Area X42'ye gidelim. Area X42 karakterler merdivenlerden indi. Treasury odasından X40'tan geçti. 41 ve 42 burada vampir spawnların olduğu yer. Şurada kabul edecekmiş bu karanlık gift'i Kasimir burada. Kasimir'in buraya gelmesinin sebebi bu Dark Gift'i kabul edip Patrina Velikovna'yı, ölmüş ablasını yeniden hayata canlandırmak. Eğer ki Kasimir bunda başarılı olursa Patrina, Archmage stat bloğunu kullanan bir arkadaş, hayata geri dönecek. Patrina öyle aptal birisi değil, çok güçlü birisi ve gidecek, dinlenmeye çalışacak, tekrardan büyülerini ezberlemeye, büyülerini bulmaya çalışacak. Büyü kitabının yerini büyük ihtimalle saklamıştır. Gidip onu alacak vesaire. Sonunda Strahd'a gidip tekrardan gelin olmak isteyecek. Ama Rahadin'e uyuz oluyor ve Rahadin'in ölmesini istiyor. Kasimir'e yaptığı şeyler, yani Kasimir'in kulaklarının kesilmesi, bütün kadınların öldürülmesi Patrina'ya bir intikam duygusu beslemesine sebep oluyor tabii ki de. Bu yüzden Rahadin'in ölmesini istiyor. Karakterler de bunu söyleyecek. Bu şekilde dikkatlerini dağıtmak isteyecek karakterlerin. Strahd Patrina'ya olan ilgisini kaybetmiş. Eğer ki bir şans verilirse onu vampir spawn'a çevirecek ve onu kilitleyecekmiş. Buna engel olmak için elinden gelen her şeyi yapabilir diyor. Güç için olan hırsı, Strahd için olan aşkından daha büyükmüş Patrina Velikovna'nın. Patrina Velikovna eğer ki ileride olur da canlanırsa, ben gerçekten çok isterim karakterlerimin Patrina Velikovna'yı canlandırması durumunu. Eğer ki canlanırsa Çok güçlü bir arkadaş. Peki nasıl öldü? Kendi abisi Kasimir Velikov öldürdü Patrina'yı. Strahd'a gittiği için onu taşlayarak öldürdü. Şimdi Patrina hayata gelirse bir sonraki kötülerinizden birisi de hazır. Çünkü kendisi birincisi 9. seviye spell castleyebilen birisi. İkincisi güç istiyor. Üçüncüsü Amber Temple'da Lich olmanın yollarını öğrenebilir. Eğer ki Patrina dinlenirse, büyü kitabını alırsa ve tekrardan büyülerini hatırlarsa karakterlerinizin onu yakalama ihtimali olmaması lazım. Şöyle düşünün, kendi turunuzda counterspell atabiliyorsunuz. Kendi turunuzda reaksiyonunuzu hala kullanabiliyorsunuz. Patrina'nın kaçması zor değil. 7. seviye bir teleport büyüsü yapabilir mesela. Teleport büyüsü bir action, casting time bir action. Bu büyüyü yaptıktan sonra şak diye gidemiyorsa, birisi ona counterspell atıyorsa kendi reaksiyonunu kullanarak o da 6. seviyeden counterspell atabilir ve olay biter. Bir sonraki kötü adamınız Patrina olur. Peki karakterleriniz Patrina'ya inecekler, inanacaklar mı? Nasıl olacak yani bu iş? Yani burada onun yalanını intelligence üzerinden atmanızı tavsiye ediyorum. Yani deception'ını karizmadan değil de akıllı bir şekilde konuşarak insanları kandırmaya çalıştığını. Bildiğiniz gibi mesela strength intimidation atabiliyorsa bir barbar, diğer karakterler de başka yeteneklerini kullanarak deception atabilir, performans atabilir gibi şeyler. O yüzden Patrina'nın yalan zarını artı 5 ile intelligence'la atmanızı tavsiye ediyorum. En azından bir şansı olsun, artı 3 yerine artı 5 ile atmanızın bir şansı olsun. Şimdi buradaki iki olay bu kadardı. Biz istersek buraya başka olaylar da ekleyebiliriz. Ben ne eklemiştim olay olarak? Karakterlerimin arasında Wizard var olduğu zamanlarda özellikle. Bu T teleport noktası var ya, 42. odadaki teleport noktası. Bu teleport noktasına Strahd'ın her an gelmesi mümkün. Eğer ki Rahadin öldüyse Rahadin'in buraya geldiğini Strahd artık biliyordur yani. Bir gün sonra, iki gün sonra Strahd buraya ışınlanıp gelecektir. Böylece sizin Wizard'ınız bütün büyüleri kitabına geçirmeyecektir. Tabii ki de geçirememesi de gerekiyor. Aşırı güçlü olmaması gerekiyor. Ama ben 1-2 büyünün, belki 3 büyünün okey olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu size kalmış gene dediğim gibi. İsterseniz bütün büyüleri geçirmesi için yıllarca burada kalmasına izin verin. Sonuç olarak Amber Temple'daki karanlık güçler hepsine fısıldayacak ve onları ikna etmeye çalışacak. Bir yerden sonra onlar da yavaş yavaş delirmeye başlaması, diğer buradaki yaşayan eski burayı yapan wizardlar gibi delirmeye başlaması mümkün. Amber Temple bu kadar olmasına rağmen benim başka fikirlerim var burasıyla alakalı olarak. Şahsen bütün odalarda üçer tane karanlık gücün olması pek hoşuma gitmiyor. Çok duyulmamış karanlık güçlerin olması hoşuma gitmiyor. Bir de buna ek olarak burada oyuncuların geri dönüşü, geri ödemesi çok az olan karanlık güçleri kabul etmesi. 3 kere reenkarne olacaksın ama dişlerin dökülecek falan gibi, işte karizman 4 artacak ama hayır kelimesini asla şey yapmayacaksın. Hayırı kendine cevap olarak kabul etmeyeceksin falan.
Çok absürt geliyor bana. Benim planım ileride bunların hepsini tek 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 bir oda olacak şekilde, yani bir odada bir tane olacak şekilde, yani neyden bahsediyorum? Diyelim ki işte X33'te burası bir tane karanlık güce sahip hediye verebilecek kadar güçlü birisi olacak. Burası başka bir tane falan. Burası keza başka bir tane olacak şekilde kaç tane odamız oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de yukarısı var 7. Yani 7 tane karanlık gücün olabileceği bir guide yazmayı düşünüyorum. Bunları da bilinen kötülerle yapmayı düşünüyorum. Örneğin Lich gücünü Orcus verebilir. Vecna verebilir. D&D'yi biliyorsanız bunların kimler olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız o bölümü yaptığım zaman ileride göreceksiniz, zaten öğreneceksiniz. Örneğin Zariel bir parçası burada olabilir. Asmodeus'un bir parçası burada olabilir. Veya kendi sizin dünyanızdaki diğer karanlık güçlere, yani kötülerin parçaları burada olabilir. Onlar karakterlere bir güç vermeyi teklif edebilirler. Ya da çok beğendiyseniz buraya koymak istediğiniz kötü bir artifact varsa, Eye of Vecna, Hand of Vecna gibi, aşağıda gördüğümüz X31'de tam bunun için mükemmel bir yer olduğunu düşünüyorum. Ya işte Ravenloft settingine bu uyuyor mu, uymuyor mu? Şimdi Azalin diye bir Lich var. Strahd'ın en büyük düşmanlarından bir tanesi ve Firan Zalhonan adıyla birçok yerde gezdiğine inanılıyor. Ravenloft lore'una geldiğimizde onu da göreceğiz. Belki onu da buraya koyabiliriz. Girişte karakterleri bekleyebilir. İçeride hali hazırda bir Lich olduğu için ben içeri giremiyorum. Niye giremiyorsun? Bir tane Lich var ya, nasıl gireyim onu öldürürüm falan. Sen niye buradasın? Sen kimsin? Artık onları da oraya geldiğimizde bahsederiz. Belki kendisi Vecna'nın Eye of Vecna, Hand of Vecna'yı almak için buraya gelmiş olabilir. Yanılmıyorsam Darkon olması lazım onun Domain of Dread'i. Orasıyla alakalı olarak da Vanik'ten Guide to Ravenloft'a geldiğimizde hepsini anlatmak istiyorum. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Ravenloft Kalesi'ne geliyoruz. Saniyeler kaldı Ravenloft Kalesi'nde bir sonraki videolara başlamak için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrardan Discord'a davet ediyorum. Patreon'dan destek olanlara tekrardan çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.